Ama buna karşı da bakalım R N G'nin bir cevabı olacak mı? Ben biraz kompozisyonunu sıkıntılı buldum diyebilirim R N G'nin. Evet, hani global görevlerde bir avantajı var Cho'Gath sayesinde ama genel olarak baktığımızda Rakan dışında anlık olarak takım savaşı başlayabilecek herhangi bir kite sahip değiller.
M L X'ci bu arada orta koridora yakın. Xiao burada rakibini sersemletebilir. Caps de arındırına güveniyor. Arındırını saklamayı tercih etti orada.
İki.
Yalnız M L X'in yakın hasar onun başını derde sokabilir. Orada ışığın sesiyle birlikte rakiplerini ittirip sıçrasını kullandı. Alt koridorda bir iki iki takas var. Ming'in sıçrasını alıyorlar orada. Ve Broxah'ın da buraya gelmesiyle birlikte R N G oradan çıkmak durumunda kaldı. Uzi de aynı şekilde sıçrasını kullandı. Yalnız Xiao'dan agresif bir sıçra. Caps orada yıldızını gönderiyor. Sersemletemedi Xiao'yu. Burada ilk an çıkacak gibi duruyor.
Xiao
Xiao'nun canı çok az. Rekkles odağını değiştirdi ama. Onun otomatik saldırısı gelmeden kopardı resmen Xiao'yu orada Broxah. Hemen Ekşi'den bir sıçra.
düşebilir.
Yavaşlatma etkisi geldi. Rekkles o skoru da istiyor ama çok riskli bir hamleydi bu. Ve bu riskli hamlenin de bedelini ödedi Rekkles.
E, Rekkles'ı ve iki skor birden alıyorlar.
Bu arada Caps rakiplerinin üzerine gidiyor bu baskınla birlikte.
Devam edecekler.
Hylissang de geldi. Xiao sersemleyecek, burada skor gelebilir. Işığın sesi skorun sesi oldu. Caps'in hanesine de yazılan bir skor.
Hylissang.
Ve Hylissang'den başarılı bir baskın. Bu arada Letme'den güzel bir sıçra. Ama onu takip edecek Kırgeçi'yle birlikte havaya savurdu Letme'yi Bwipo. Buraya Caps'ten yardım gelebilir. Hatta Caps skoru almak için gelebilir daha doğrusu. Caps bu skoru istiyor. Letme artık çıkacak bir yeri yok onun. Ve skoru Caps'e bırakıyorlar. Caps orada yalnız kaçırdı yeteneğini. Ama skoru da aldı, ne kadar felaket yıldız kaçmış olsa da. Yalnız alt koridorda yine bir
Rekkles.
Rek
savaş ikiye ikide. Uzi Ming burada skoru aldı. Hylissang belki çıkacak buradan.
Devam edecekler mi?
Yalnız Uzi seviye altı. O skoru da istiyor. Tüyler skoru getirdi.
Tristana'ya gerek yok gerçekten.
Bu arada şimdi bu ikili orta koridora baskına geldi. Önce yavaşlatma geliyor. Xiao'nun üzerine bir de roket atlayışı yavaşlatması.
Sıçrası yok.
Bir de Braum'dan gelen kitle kontrol.
Yani.
Skor Caps'e gidiyor. Xiao sıfır üçe geliyor. Emine Ekşi buradaki savaşı istemeyecektir. Hemen sis perdesini bıraktı. Broxah yavaşlattı rakibini.
Güzel ulti.
Hylissang'den Freljord karşılaması geliyor. Araya girmek durumunda kaldı Ming. Işından gelecek. Işından bozulmadı. Burada destekler değişildi. Yalnız Caps hala burada. Xiao katıldı buradaki savaşı. Xiao'nun sıçrası yok. Orada kaçmaya çalışıyor. Felaket yıldızı da gelecek bir sersemletme. İşleri değiştirebilir ama kaçırdı onu Caps. Şimdi Ming ve Uzi'nin üzerine doğru gidiyor Fnatic tarafı. Yan taraftan Caps de geldi. Buzdan sütun yavaşlattı oradaki isimleri. Ming'in hala sıçrası var. Kullanmayı tercih etmedi. Caps araya giriyor ama Caps yakalandı orada. Güzel bir arındır ulti kombosu Caps'ten.
Canı çok az.
M L X'in parça tesiri var. Parça tesiri geliyor şimdi. Ama onu düşürmek için yeterli değil. Xiao yan taraftan geldi. Xiao'nun sıçrası var. Caps'i isteyebilir orada ama bu ışından, Bwipo'nun kullandığı ışından işleri tersine çevirebilir. Broxah'dan güzel bir sıçra ve buzdan sütun. Burada Ming skorunu getiriyor takımına ve Caps sersemletti.
Sersemledi.
Bir de üzerine kır geçir. Skor Rekkles'a gidiyor. M L X de düşecek burada.
M L X de düşecek.
Xiao'nun buraya gelmesinin imkanı yok. M L X skoru Broxah'da. Şimdi Xiao'yu da istiyorlar. Rekkles'tan agresif oyun. Xiao'nun hala sıçrası var. Bwipo sıçradı rakibini yavaşlatmak için ama e, şimdi baskın var alt koridora gelen bir Caps var. Aynı şekilde Rekkles da buraya geldi. Letme'nin sıçrası var.
Dört kişi.
Ama bu sıçrayı muhtemelen kullanmayacak. Çok kötü pozisyonda yakalandı Letme. Tabii R N G'nin e, bu kadar Ayrılan kaynağa karşı ne yaptığı önemli. Onlar orta koridor kulesine yöneldi ama muhtemelen oraya da yetişecek Fnatic.
Yalnız Caps skorları bırakmak istemiyor Rekkles'a.
Şimdi orta koridorda beş kişi toplandı R N G. Ryze ultisiyle orada. Rakibinin üzerine doğru gidiyor. Anında ışından geldi.
Ama hiçbir şey olmadı.
Bwipo'nun ultisi var. Bu savaşı isterse dahil olabilir. İki kişilik bir sersemletme.
Güzel sersemletti.
Shao yakalandı ama geri çıktı. Orada M L X'in canı bayağı azalmış durumda. Letme'den kullanılan bir sıçra var. Hylissang yerine sabitlendi.
İnsan yok oldu.
Hylissang'e şifa geliyor ama yeterli değil. Cap sıçrayla uzaklaşacak buradan. Bwipo hasarı göğüslüyor. Ama Bwipo'nun buradan çıkması lazım.
Sıçrası yok.
Bwipo da düştü ve ikideki M L X'ye gidiyor. Çünkü aradaki altın farkı eridi iyice. Bu arada Uzi'nin üzerine doğru gidiyor Bwipo. Onu yakalayamadı.
Bwipo sıçrası yok.
Uzi'den güzel bir refleks. Yalnız şimdi burada Bwipo düşebilir. Bwipo düşecek. Skor Shao'da. M L X oraya geliyor. Hemen uzaklaştı buradan Caps.
Evet evet.
Yalnız onu yakalayacaklar gibi Caps'in arındırı var. Sıçrası da var. Arındırı kullandı. Ama Caps burada düşecek. Ve buraya kadar altında Shao'ya gidiyor.
Yavaş yavaş oradaki Baron için tabii görüş, görüş savaşları başlayacak.
Baron Vadi'ye geliyor ve şampiyonlar da burada birbirleriyle çarpışıyor. Ming savaşı başlattı burada. Hylissang önde kalan isim.
Eridi.
Hylissang hiçbir şey basamadan düştü. Burada mekan sapmasıyla birlikte bir isim geliyor. Letme takımın arasında taklıyor. Letme çok fazla hasar aldı yalnız. Rekkles pozisyonunu korumak istiyor. Ama Letme'yi düşüremediler. Ve Bwipo da orada ultisiyle birlikte kaçma kararı oluyor. Shao hemen buraya doğru yöneliyor. Bwipo'dan bir deneme. İki kişiyi sersemletti yalnız. Işığın sesle geldi. M L X'in canı yarıya kadar düşmüş durumda. Şimdi Kadim Ejderha'yı bitirecekler ve Broxah Kadim Ejderha'yı aldı. Emel, e, Ming çok fazla hasar aldı. Geri çıkmak zorunda kalıyor orada. Bwipo önde biraz tanklamak istiyor ama çok fazla hasar alıyor Bwipo. Buna hiç gerek yoktu aslında. Ve Bwipo'yu kaybediyorlar.
Rekkles yakalandı.
Yalnız Rekkles yakalandı.
Rekkles yakala.
Rekkles'tan kötü bir civalı kuşak kullanımı. Ama Rekkles hala hayatta ve otomatik saldırılara devam ediyor.
Uzi.
Rekkles düştü. Uzi burayı yok etti.
dörtte dört attı Uzi.
dört dört.
dörtte dörtte bu maçı bitirecek R N G. Uzi harika geldi oraya. Ve bir anda Rekkles işleri çevirecek mi diye düşünüyorduk ama burada R N G bu takım savaşı ile birlikte oyunu noktalıyor. Ve onlar da grup aşamasındaki üçüncü galibiyetini alıyor.
İki galibiyeti Fnatic'ten alıyorlar. Üç galibiyetin ikisini Fnatic'ten alıyorlar. Ee, iki nişancı arasında çok ciddi bir performans farkı vardı. Artı hani Tristana seçiminin ne kadar sorunlu olduğunu da gördük. Sadece Rekkles'la alakalı bir konu değil bu.
Hı hı.
Hani erken oyunu tamamen rakibe teslim ediyorsunuz.